Evet arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bundan önce bir şey Ton Kupası iki bin yirmi videosu çekiyorduk arkadaşlar. Bir de böyle yer kalmamıştı. Daha için arkadaşlar birkaç video sildim ama YouTube'dan değil arkadaşlar. Hani şu kaydince normal direkt YouTube'a gibi ya arkadaşlar. İşte oradan şey yaptık. Kaç gün Metal Soldiers yoktu. Abim buraya kadar gelmiş. Arkadaşlar ellinci level'e geçtik. Arkadaşlar bir de zombi düşman videomuz vardı bir tane, onun şarkıyla yapmıştık. O şarkının adı tam olarak bilmiyorum adını. İngilizce bir şarkı ama onu biliyorum. Büyük ihtimal İngilizce. Şarkı değil de böyle fon müziği. Evet, fon müziği. Bir, üç. Nasıl söyleyeceğini tam olarak bilmiyorum. Böyle şöyle gelmiş. Gelebilir. İşte onu yayınladık arkadaşlar iki üç kere. Yayınladık. Ondan sonra arkadaşlar şey çıkmamış. Neydi? Hmm. Hep yayınladığımızda hep donuk görünmüş. Normalde o video donuk bir video değildi. O şarkı fon müziğiyle yapılmıştı. Ama neyse. Hep öyle oldu. Onun için onu yayınlamadım. Şimdi Allah öldürsem de. Şimdi sırada. Hayır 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 basma hayır hayır basma. Ben niye bir canına geldim? Bunu başa başlamaz. Beni bizim ister zaten. Allah Allah. Tövbe tövbe ne oluyor? Bu biçim bitmiyor arkadaşlar. Gıcık kaptı. Ben böyle iş ya. Ben böyle istemiyorum ya. Başlayacağım. Sinirlendim. İlla bana değene kadar pes etmiyor. Tamam. Şimdi işini bitirdik. Nasıl ya? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar sonuna kadar gelmiştik. Reklamı izleyerek devam edelim de. Arkadaşlar bir de niyeyse ben onu bıçaklamamış mıydım ya? Bana değişik geldi. O beni bıçaklamış. Yani biraz geç yapmışım. Onun için arkadaşlar. Neyse geçtik burayı da. Başarının yine kilidi açtı. Tamam. Şimdi arkadaşlar elli dördüncü levele geçelim. Arkadaşlar bir de, bir de hiç oynamıyorum ben bu oyunu. Yani pek sevmiyorum. Aslında seviyorum ama güzel bir oyun. Bediran bunu çok seviyor. Bediran hatta tamamladı kaç kere. Hatta üstüne üstlük güncelleme gelir diye silmedi. Hala da oynuyoruz bölüm, oynadığı bölümleri. Şimdi sanki birazcık daha zor buraya göre.
Neredesin gidiyor ya? Allah Allah. İki saat. Evet. Hala adam geliyorum ben gidince. Ha, tamam açıldı. Bu ne, boss mu bu? Bu ne bu? Orada bir tane ışık vardı ama. Işığı gördünüz mü arkadaşlar? Ne ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Kesin burada yanacağım. Aşırı tehlikeli tehlikeli olabilir. İki canım kaldı. Oo, çok tehlikeli. Ha, para kastı. Evet, paraya bakarken gelmiş arkadaşlar. Güzel. Çok iyi oynuyorum. Hem tebrik ederim. Yani. Neyse, paramız kaç olmuş? Yine reklam çıktı. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Oo. Bu peki dolmuştu. Bu değil, buradan çık. Market karşımıza sekiz bin lira. Yani bir sanki para hiç almıyoruz mu? Neyse arkadaşlar. elli dördüncü levelde devam edelim. Şöyle arkadaşlar birazcık daha deneyimliyiz. Çünkü oradan burada bir sürü adam bizi saldıracak. Hmm, durun be. Şunu işlemiyor. Yeter artık ya. Burada iki canlı gitti zaten. Ne yapacağım ben, can yok mu? Lazım bana. Bu karakterler farklı farklı. Ben hepsinin öz, yani hiçbirinin özelliği yok. Yani ben öyle biliyorum. Tabi olabilir. Başka bir de bu varmış. Sen de öl. Mavi ışık ne acaba? Boss. Boss mu? Diyeceğim de elli dördüncü leveldeyiz. Boss ne ya? Vallahi dur dur dur. Oo, oo, oo. Orada para varmış. Oo. Allah'ım inşallah para şeyini kaçırmamışımdır. Kaçırmışım. Yani orada bir sürü para var. Ben şimdi o para şeyini alacağım. Yani hedefim bölümü geçmek değil. Geberin hepiniz. Hadi bakalım. Böyle yaparsam da galiba öleceğim. Neyse. Ne geliyor? Çok fazla adam geliyor.
Bitti mi? Bu var. Tamam, bir de şey de var. Baş, başka bir de var değil mi? Başka bir yokmuş. O ara bir linkini alacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ama orayı ama imkansız yani. Nasıl yapacağız? Tamam kardeşim. Yani en iyisi Bedirhan oynasın bunu. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Ben de Metal Soldier ise Metal Soldiers'i sileceğim arkadaşlar. Ya Metal Soldiers'i sadece oynamıyorum. Allah yine. Arkadaşlar oynamayacağım. Yani e, biz bence buna daha bir ara verelim. Belki sonradan tekrardan aradabiliriz. Büyük ihtimal bir süre, yani Fruit Ninja'ya bir süre ara vereceğiz dedik ama yani devam da etmeyebiliriz. Yani Fruit Ninja için de geçerli. Bu Metal Soldiers'i de sileceğim arkadaşlar. Zombie Tsunami falan. Onları Zombie Tsunami'ye mi ara versek acaba? En son Zombie Tsunami'ye bir ara, ver, ara vereceğiz demiştik ama ara vermemiştik. Tabii izlediyseniz bilirsiniz. İlk başlarında ara vereceğiz dedik ama yani ilk baştan sadece ilk başlarını izlediyseniz öyle zannedersiniz ama neyse arkadaşlar. Buna da bir süre ara vereceğiz. Arkadaşlar üç dakika falan daha oynayalım. Video on dakika olsun. dokuz bin iki yüz yirmi. Yani ben bu oyunu bir de yani çok sevmiyorum. Seviyorum, güzel oyun ama neyse. Anlayan anladı. Oo, silahıma ne oldu böyle? Heh, çok beceriksizim. <laughs> Evet. Rekoru geçemedik. Orada atlayamadık ki. Çift mi atlayacaktık acaba? Evet, reklam bitti. Durmadan reklam çıkıyor. Tabii ki saat on beş saat. Bayağı zaman boş harcadık. Sanki daha değil oldu. Allah Allah Allah. Şöyle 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 zaman çok az kaldı. Zaman çok az kaldı. Ben size uğraşamam. Ah, zıplayamıyorum ya. Zıplama tuşum bozuk. Ben beceremiyorum, anlayamadım. Neyse bize daha kötü bir rekor yaptık. Öyle lan. Adam öldürerek mi acaba rekor şey yaptı? Büyük ihtimal öyle. İlerleyerek değildir. İngilizce'de dursun.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz dişi içindekini oynayalım. Bomba boş harcayacağım. Neyse, bütün bombaları boş harcayacağım. Zaten arkadaşlar oyunu sileceğiz. <laughs> Nasıl bir zıplama şekliydi? Ya buradan zıplamak için. Evet. Gitti. Birazcık tehlikeli. Ay, ay, becerdim. Hayır ya. <laughs> Ya zıplayamıyorum ya. Bir sıkıntım var acaba? Yani <laughs> kesin rekoru geçemedik, o belli zaten. Evet. Metal Soldiers. Kaç gündür oynamıyorum. İyice kötülemişim zaten. Pek de iyi oynamıyordum. Çok falan da değilim zaten. İyice kötülemişim. Bayağı kötü oldu. Şu zamanı da alalım. Neyse güzel, iyi oynayacağız inşallah. Daha önce zıplama ayakkabısı gelmişti, şimdi gelmedi. Niyeyse. Yeniden değişiyor galiba. Tamam. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.